YasarUniversitesi Söyleşileri Tercih Günleri canlı yayınından herkese merhaba. Konuğumuz Yaşar Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Pazarlama ve Reklamcılık Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Sayın İrem Paker. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi burada ağırlamak bizim için büyük onur. Çok teşekkür ederiz bizler de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi kısaca tanımak isteriz.
Ee, İrem Paker ben. Yaşar Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'nda yaklaşık on üç yıldır ders veriyorum.
Hı hı.
Lisans, yüksek lisans ve doktoramı Ege Üniversitesi'nde tamamladım. Şu anda da Pazarlama ve Reklamcılık Bölüm Başkanıyım ve aynı zamanda Meslek Yüksekokulu Erasmus Koordinatörü olarak görev alıyorum.
Harika. Bugün Meslek Yüksekokulu'nu konuşacağız. Meslek Yüksekokulu'nun birbirinden değerli programları var.
Evet.
Hangi programlar yer alıyor Meslek Yüksekokulu'nda?
Meslek Yüksekokulu çok yeteneklere, farklı yeteneklere ve alanlara hitap eden programları barındırıyor aslında.
Hı hı. Hı.
Sayayım programlarımızı. Bankacılık ve sigortacılık programı, Bilgisayar programcılığı, bilgisayar destekli grafik tasarım ve animasyon programı var.
Hı.
Grafik tasarım programı, halkla ilişkiler ve tanıtım programı, e, turizm ve otel işletmeciliği programı, e, dış ticaret, lojistik, marina ve yat işletmeciliği, deniz ve liman işletmeciliği programı, e, gıda teknolojisi programı, turizm ve otel işletmeciliği programı, e, mimari restorasyon programımız var. Bir de iş sağlığı ve güvenliği programımız bulunmakta.
Harikulade. Öğrenciler Türkçe mi eğitim alıyor meslek yüksekokulu'nda yoksa İngilizce mi eğitim alıyorlar?
Ee, eğitimlerimiz Türkçe.
Hı hı.
Bizi seçtikleri takdirde birinci sınıftan başlayacaklar öğrencilerimiz. Ama e, bu tercih döneminde çok karşılaştığımız bir soru oldu bizim.
Evet.
E, velilerde, öğrencilerde. Evet, meslek yüksekokulu'nda okumak istiyorum ama İngilizce hazırlıkta okuyabilir miyim diye soruyorlar.
Hı, değil mi?
E, evet, yok.
Yani zorunlu bir hazırlık sürecinden geçmiyorlar ama isterlerse.
İsteğe bağlı olarak hazırlık okuyabilirler.
Tamam. Ee, peki İngilizcelerini geliştirmek isteyenler tabii hazırlık okuyabiliyorlar ama onun haricinde program içerisinde eğitim görürlerken İngilizce dersi görüyorlar mı?
Ee, Evet, zorunlu İngilizce dersimiz var.
Heh, zorunlu İngilizce dersi.
İki dönem boyunca zorunlu. İngilizce artık olmazsa olmaz çünkü.
Kesinlikle.
Ee, tabii ki zorunlu İngilizce dersimiz var. Onun haricinde de tüm üniversitede olduğu gibi e, ikinci yabancı dil de alabiliyor öğrencilerimiz.
Hı hı.
E, üniversitemizin seçmeli havuzundan İtalyanca, Fransızca, Portekizce istedikleri yabancı dili tercih edebiliyorlar.
Değil mi? Japonca var, Rusça var, harikulade dersler var.
Japonca, Rusça,
Şu soru da geliyor, ben onu da hazır yeri gelmişken sorayım. İşte bankacılık ve sigortacılık programında okursam alacağım İngilizce dersleri bankacılık ve sigortacılık programı ile ilgili teknik terimlerin geçtiği bir İngilizce dersi midir? Yoksa genel bir İngilizce dersi midir derler hep.
genel gramer İngilizce dersi veriyoruz. Evet.
Tamam, onu da buradan aday öğrencilerimize duyurmuş olalım.
Evet, evet, evet.
Ee, hı hı.
Genel İngilizcelerini pekiştirsinler, oturtsunlar diye genel bir İngilizce dersi var.
Evet. Çünkü mühendislik alanlarında da soruluyor. Yani ben endüstri işte endüstri mühendisliğine gireceğim.
Evet, evet.
Endüstri mühendisliği ile ilgili mi göreceğim diyorlar.
Hı hı.
Değil, genel İngilizce dersi alıyor YasarUniversitesi öğrencileri.
Değil, genel İngilizce.
Burs imkanlarınızı öğrenmek isterim.
Ee, üç farklı tipte bursumuz var.
Hı.
Ee, bir tanesi eğitim öğretim bursu. Bu hani genel yerleştirmeyle öğrencilerin aldığı Ö S Y M kılavuzundan tercihleri doğrultusunda işte yüzde yüz burs, yüzde elli ya da yüzde yirmi beş burs seçtikleri ve yerleştirdiği puanlarına göre aldıkları burs.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir diğeri akademik başarı bursu. O, şöyle, diyelim ki siz burssuz olarak yerleştiniz Yaşar Üniversitesi'ne.
Ne oluyor akademik başarı bursunda? Hı hı.
Bir yıl boyunca okudunuz ve e, gayet güzel bir başarı elde ettiniz. E, not ortalamanız, genel not ortalamanız gayet yüksek. Ee, öğrencilerimizin bu çabasını üniversitemiz takdir ediyor ve bir sonraki dönem için başvurabiliyorlar bursa. Ee, ve üniversite senatosunun e, kabul ettiği koşullarda bir burs bir sonraki dönem için öğrenciye veriliyor.
Hı hı. Başarısına göre, genel not ortalamasının yüksekliğine göre Üzerine yüzde yirmi beş indirim, belki yüzde elli indirim ya da yüzde yüz burslu olacak şekilde öğrencimiz.
Evet. Aynen. Burs alabiliyor. Yani yüzde yirmi beşle yerleşti belki öğrenci. Bir sonraki sene onu yüzde elli bursla kendi ortalaması yükseldikçe çıkartma imkanı var.
Ne güzel. Bu da öğrencilerimizi biraz daha çalışkan olmaya teşvik eden çok güzel bir, e, uygulama.
Evet, teşvik ediyor.
Diğer öğrencilerin de, e, burslu olan öğrencilere gıptayla baktığını belirtelim.
Aynen öyle. Bir diğer burs da sonuncusu da e, o da şey, yetenek bursu.
Hı hı. Hı.
E, spor ya da sanat belirli alanlarda e, bu yeteneklerini e, tasdikledilerse, yani mesela lisanslı voleybolcumuz, e, bizim öğrencimiz, ona da yine e, mütevelli heyetimizin öngördüğü oranlarda burs veriliyor.
Hı hı. Ne güzel. Meslek yüksekokulu programları için şu söylenir değil mi genellikle? Biz ara eleman yetiştirmiyoruz. Biz aranan eleman yetiştiriyoruz deriz her zaman.
Evet.
E, Ben bu vesileyle aslında bunu da tercih edecek öğrencilere duyurmuş olayım. Yani aranan kişiler olacaksınız aslında meslek yüksekokulu'nu tercih ederseniz. E, üniversitemizin sektörle de sanayiyle de işbirliğinin çok olduğunu biliyorum diğer e, fakültelerden ve bölümlerden.
Hı hı.
Meslek Yüksekokulu'nda durum nasıl? Bize özetler misiniz?
Ee, çok doğru söylediniz aslında.
Sektörle işbirliklerinizi.
Bizim zaten meslek yüksekokulu'nda amacımız e, iş gücünün, e, sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli e, kişileri yetiştirmek. O yüzden de derslerimiz zaten ders programlarımızı da buna göre yapılandırıyoruz.
Kesinlikle.
E, hem teorik bilgileri veriyoruz hem de o teoriyi kullanabilecekleri pratik e, uygulamaları veriyoruz biz derslerimizde.
Güzel.
Dediğim gibi ders programlarımız bu şekilde şekilleniyor. Ee, dışarıdan destek alıyoruz sektör temsilcilerinden. Ee, az önce saydığım programlarımızın hepsinde bizim yarı zamanlı hocalarımız var. Onlar da sektör temsilcileri. Ee, bizim üniversitemize gelip hem kendi deneyimlerini hem de sektörün içindeki günceli aslında öğrencilerimize anlatıyorlar. Ee, bu anlamda tüm programlarımız zaten işbirliği içinde sektörle. Ee, bunun dışında dış danışma kurullarımız var bizim. Her programın kendisinin.
Hı hı.
Ee, kim nereden oluşuyor? Bunlar da yine sektör temsilcilerinden oluşuyor. Sektörün önde gelen kurum kuruluşlarındaki e, kişilerden biz her sene e, yardım istiyoruz açıkçası. Hem ders programlarımızı onların desteğiyle şekillendiriyoruz. Hem dönem içinde birlikte işte konferanslar düzenliyoruz, sempozyumlar düzenliyoruz, workshoplar düzenliyoruz. Ee, öğrencilerimizi onlarla buluşturuyoruz, sektörle buluşturuyoruz.
Ne güzel.
Hem de üniversitemizde buluşturuyoruz. Kendi e, yuvalarında buluşturuyoruz aslında.
Ve e, öğrenciler de hem öğrencilik hayatlarında e, bu iş tecrübesini elde etmiş oluyorlar, hem aslında daha öğrenciyken o networklerini oluşturmuş oluyorlar.
Değil mi? Çok önemli.
E, evet, artık iş dünyası zaten bunun üzerine kurulu. E, tüm bölümlerimizin sektörle işbirliği var. Örneğin iş sağlığı ve güvenliği programımız ESBAŞ'la işbirliği içinde. E, Turizm ve otel işletmeciliği programımız TÜRSAB'la işbirliği içinde. E, Ulaştırma Hizmetleri bölümümüz Marina ve Yat İşletmeciliği ve Deniz Liman İşletmeciliği'nin olduğu programlar. E, onlar Van Yat ile işbirliği içinde ve yelkenli kullanma ehliyeti alıyorlar mesela bu işbirliklerinin sonucunda gibi. Aslında çok kapsamlı, sürekli sektörün e, bir taraftan nabzını tutan, bir taraftan da onlarla işbirliğine devam eden e, elemanları şimdiden hem akademik olarak doldurarak yetiştiriyoruz hem de sektöre kazandırmış oluyoruz diyelim.
Çok güzel. Yaşar topluluğunun çok değerli şirketleri var, değil mi?
Tabii ki.
Yaşar topluluğu şirketlerinin yöneticileri de bu programlama içine dahil oluyorlar galiba.
Evet. Tabii ki. Özellikle gıda teknolojisi programımız bu anlamda.
Değil mi?
Ee, Pınar Et, Pınar Su, e, Çamlı, e, hepsiyle işbirliği içinde çalışıyorlar ve e, gayet güzel geri dönüşler de alıyoruz.
Pınar Süt'le. Hı hı. Harika. Şimdi misafirler geliyor dediniz, sektör temsilcileri.
Hı hı.
Öğrencilerimiz gidiyorlar mı? Sektör temsilcilerinin çalıştığı, ne bileyim belki fabrikalara, değil mi?
Öğrencilerimiz de gidiyor.
Sanayi şirketlerine yapıyor musunuz böyle geziler, programlar?
Tabii teknik gezilerimiz var bizim. Ee, her program, e, neredeyse her dersimiz kapsamında yapıyoruz bunu. Ee, öğrenciler hem iş yerlerini görsünler, hem oradaki ortamı görsünler, hem de e, hani bizim derste anlattığımızı gerçek hayatta görsünler, gözlemlesinler diye e, her programda teknik gezilerimiz var.
Güzel.
Dediğim gibi derslerimiz zaten bizim hem teori hem uygulama ağırlıklı. İşte bu uygulama kısmında da e, öğrencilerimizi hayata, gerçek hayata yönlendiriyoruz.
Çok güzel.
Örneğin Halkla İlişkiler ve Tanıtım programında e, ticari fuarlar ve etkinlik yönetimi dersi var. Şimdi İzmir zaten ticari fuarlar için çok önemli bir şehir.
Çok.
E, ulusal, uluslararası bir sürü fuar düzenleniyor ve biz bu ders kapsamında öğrencilerimize diyoruz ki evet, biz size teoriyi anlatacağız ama siz de e, bir fuara dönem içinde bu ders kapsamında gideceksiniz.
Tabii. Hı hı.
Gözlemci olarak oradaki firma temsilcileriyle konuşacaksınız, röportaj yapacaksınız.
Evet.
E, fuarcılığı da böylece e, iki taraftan da hem katılımcı hem de e, içinde bulunan sektör açısından da öğrenmiş oluyorlar.
Hı hı.
E, tüm derslerimizde bu geçerli zaten.
Ne güzel. Üniversitede zaten işte böyle aslında öğrenciye gerekli altyapıyı sağlayacak, şartları sunacak.
Tabii ki, evet. Evet.
Öğrenciler kendi girişimciliklerini de, girişim becerilerini de kullanacaklar. Gidecekler, telefon numarası alacaklar, verecekler.
Aynen öyle.
Oradakilerle biraz kapılarını aşındıracaklar. Kartlarını alacaklar, verecekler.
Verecek.
Mezun olduktan sonra çok rahat bir şekilde e, iş dünyasına atılacaklar.
Atılmış olacak.
Yoksa sadece eve gidip okula gitmekle de e, bir, bir bacağı eksik kalıyor galiba diyebiliriz.
Tabii ki. Aynen öyle.
iki bin on iki yılından beri e, YasarUniversitesi Meslek Yüksekokulu'nun Erasmus Koordinatörlüğü görevini yürüttüğünüzü biliyoruz.
Hı hı.
E, öğrencileriniz Erasmus Değişim Programı'ndan nasıl yararlanabiliyorlar, anlatır mısınız bize?
Tabii e, Erasmus programı Yaşar Üniversitesi'nin e, gurur kaynaklarından bir tanesi zaten. Çok önem veriyoruz üniversite olarak.
Hı hı.
Meslek Yüksekokulu'nda da öğrencilerimiz dahil olabiliyorlar bu programa. E, iki türlü, hem öğrenim hareketliliği olarak, yani bir dönem Erasmus programı kapsamında bir Avrupa ülkesinde eğitim alabiliyorlar. E, ikinci boyutu da da e, stajlarını yine staj olarak da Erasmus kapsamında stajlarını Avrupa'da yapabiliyorlar seçtikleri ülkede. E, tabii ki çok büyük bir artı ve fırsat ve şans onlar için.
Evet.
E, hem bir başka ülke tecrübesi kazanıyorlar, dillerini geliştiriyorlar, hem de e, özgeçmişlerinde çok güzel bir deneyim imkanı oluyor yazacakları.
Hı hı. Çok güzel. Şöyle C V'de parlıyor.
Aynen öyle.
Erasmus'la yurt dışına çıkmış olduğunda. Şimdi staj yapıyor dediniz. O zaman birinci sınıfı bitirdikten sonraki yaz döneminde önce staj kapsamında Erasmus'tan yararlanıyor.
Evet.
Dönüp geldiğinde ikinci sınıfa başladığında ilk döneminde de dilerse e, bu sefer bir dönemini yurt dışında geçirmek üzere öğrenim programından yararlanıyor.
Başlıyor. Bir dönem, evet, yani bir senesini okusun istiyoruz burada. O bir seneyi tamamladıktan sonra ikinci sınıfın ilk dönemini tercih ediyoruz biz gitmeleri için. İkinci sınıfın ilk döneminde Erasmus kapsamında gidebiliyorlar. Ee, zaten bir hani ders problemi ya da kredi problemi olmuyor. Çünkü biz derslerini ona göre seçiyoruz zaten.
Hı hı.
Derslerini eşliyoruz, kredilerini eşliyoruz ve döndüklerinde de son dönemlerini burada tamamlayıp e, bir kayıp olmadan e, mezun oluyorlar.
Çok güzel. Ne güzel, orada aldıkları ders adları ve kodları buradaki kredilerle aynı olduğu için herhalde benzer ol, ha benzer olduğu için burada bir daha almasına gerek kalmıyor.
Kodları, kredileri benzer, aynı olmasa bile benzerlerini seçiyoruz. Tabii tabii.
Saydırıyor burada derslerini öğrenci.
Aynen öyle. Yani hiçbir kayıpları olmuyor.
Arkadaşlarından geride kalmadan onlarla mezun oluyor aslında.
Evet, yani burada öğrenci olarak sorumlulukları neyse orada da sorumluluklarını yerine getirdikleri takdirde hiçbir problem yaşamıyorlar.
Ne kadar güzel. Harika. Hazır staj demişken staj yapmaları zorunlu mudur meslek yüksekokulu öğrencilerinin? Hı.
Evet, e, Meslek Yüksekokulu'nun her programında okuyan öğrencimizin zorunlu stajı var. Birinci sınıfı bitirdikleri yaz döneminde onları yirmi iş gününü tamamlayacak stajlarına gönderiyoruz. Kendileri buluyorlar stajyerlerini. E, şimdi bu çok sık sorulan, hani biz mi bulacağız? Evet, siz buluyorsunuz ama az önce saydığım zaten biz o kadar işbirliği içindeyiz ki sektörle. Yani siz derslerinizi alırken de zaten o sektör temsilcileriyle tanışmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bölümünüzle ilgili alanlarda zaten stajyeri bulabiliyorsunuz.
Buluyorsunuz.
Ee, bulamadınız, hiçbir şey yapamadınız. Burada üniversitemiz zaten devreye giriyor. Kariyer günü etkinlikleri düzenleniyor üniversitemizde.
Değil mi?
Bir, bir buçuk, iki ay sürüyor bu neredeyse.
Hı hı.
Ve İzmir'in Tüm önde gelen kurum kuruluşları aslında buradan havuzdan e, topluyorlar e, öğrencileri.
Buraya geliyor. Ne güzel.
Dolayısıyla hani staj yeri bulmakta bir sıkıntısı olmuyor öğrencilerimiz.
Doğru. Kariyer ve Mezunlar Merkezi Müdürümüzle geçtiğimiz hafta yaptığımız söyleşide Doktor Sayın Senem Yılmaz da belirtmişti.
Evet. Hı hı.
Ee, onlara olabildiğince destek olduklarını söylemişlerdi.
Oluyorlar sağ olsunlar.
Ama öğrenci de seçmek isterse dilediği yerde.
Tabii ki kendileri de seçiyor.
Peki mesela gıda teknolojisi programında okuyan öğrencinin staj yapacağı yerin de bir belli bir seviyede olması lazım herhalde, değil mi?
Yani şöyle, tabii ki programıyla alakalı. Şimdi gıda teknolojisinde ok, e, evet okuyan bir öğrenci gidip de e, işte Pınar Süt.
Değil mi? Uyumlu bir yer bulması lazım yani.
Tamam, evet gıda ama Pınar Süt'te de muhasebe departmanında yapmasın e, stajını.
Değil. Heh, tamam. Uyumlu olacak.
Kendi bölümüyle, programıyla, alanıyla ilgili bir yerde.
Bu staj dönemi bir ders, işte ne bileyim on iki kredilik bir ders gibi bir şey mi oluyor?
Evet.
Ha, yani nasıl onu notlandırıyorsunuz?
Stajımızın sekiz kredisi var. O sekiz kredi onların mezuniyet kredisinde sayılıyor zaten.
Güzel.
Ve stajlarını başarılı bir şekilde tamamlamadan da mezun etmiyoruz öğrencilerimizi.
Etmiyorsunuz. Oradan staj yaptıkları yerden bir rapor mu getiriyorlar?
Rapor alıyorlar. Staj yaptıkları yer işte öğrencinin haftalık e, ve günlük e, yaptıklarını bize aslında yazıyor, raporluyor ve sonunda da staj süresinin sonunda da başarılıdır, başarısızdır diye, ki bizim öğrencilerimiz genellikle başarılı oluyorlar zaten ve hatta bu stajdan sonra da e, iş yerleri bırakmıyor.
Hmm. Güzel. Harika. Kesinlikle. <laughs> Tam onu soracaktım.
Evet, bırakmıyorlar öğrencilerimizi. Ee, bazen o staj yaptıkları yer iş fırsatına dönüşüyor onlar için. Bazen de tabii ki daha ikinci seneleri var önlerinde ama part-time çalışmak istiyorlar öğrenciler.
Hı hı.
Onlar için de şöyle bir ders programımızda bir düzenlememiz var bizim uzun yıllardır. Mesleki uygulamalar diye bir dersimiz var. O ders kapsamında haftanın bir gününü öğrencimizin boş bırakıyoruz. O bir günde de gidip çalıştıkları yerde çalışmaya devam ediyorlar.
Aa, ne güzel.
Ee, ve dönem sonunda da o dersi seçtiler, çalışıyorlar bir yerde. Dönem sonunda da e, bu yine karşılıklı hem çalıştıkları yerden hem bizden getiriyorlar her haftalık raporlarını, not olarak geri dönüyor öğrencilerimize. Yani ne akademik hayatlarından geri kalmış oluyorlar, e, bir taraftan da iş hayatında tecrübelerine devam ediyorlar ve onlara not olarak yansıyor bu.
Çok güzel. Ne güzel. Öğrenciler dikey geçiş sınavını çok merak ediyorlar.
Evet.
Kiminin bilgisi var, kiminin henüz e, tam anlamıyla bilgisi yok.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Dikey geçiş sınavını konuşmak isterim. Öğren nedir dikey geçiş sınavı? Ne zaman girilir bu sınava? E, ya da dikey geçiş sınavını kazandıkları takdirde ne oluyor sonrasında?
E, dikey geçiş sınavı mezun olduktan sonra iki yıllık öğrencilerimizin girdiği, işte Ö S Y M'nin düzenlediği bir sınav.
Hı.
E, Türkçe ve matematik var bu sınavda. E, bu sınavdan sonra bölümleriyle ilgili, yani Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'nda iki yıllık okuyan bir öğrenci dikey geçiş sınavına girebilir mezun olduktan sonra ve İletişim Fakültesinin diğer bölümlerini tercih edip işte reklamcılık, görsel iletişim, halkla ilişkiler ve tanıtım gibi farklı bölümleri de tercih ederek fakülteye devam etme şansı kazanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani o sınavdan geçtikten sonra belli bir puan aldıktan sonra fakülteye tamamlaya, dört yıllığa tamamlayabiliyorlar okudukları okulu.
Kaçıncı sınıftan başlar?
Ee, şöyle, e, aslında üçüncü, üçüncü sınıftan başlıyor çünkü bizim zaten e, derslerimiz, dedim ya, hem teoriyi veriyoruz, işte halkla ilişkiler için konuşayım.
Yani hemen mesela ikiyi bitirdik, üçten mi başlıyor öğrenci?
Halkla ilişkilerde birinci sınıfta ne ders olur? İletişime giriş, halkla ilişkilere giriş. Bunlar temel derslerdir. Bunlar fakültelerde de var, meslek yüksekokulu'nda da var. Dolayısıyla öğrenci bu dersi zaten meslek yüksekokulu'nda aldığı için fakülteye geçtiğinde bu dersi tekrar almasına gerek yok. Ee, saydırılıyor o ders.
Doğru.
Ee, Üçüncü sınıftan başlıyorlar ama tabii ki ders programları farklılaşabilir. İşte fakülte öğrencisi üçüncü sınıfta beş ders alıyorsa diyelim ki dikey geçişle geçen öğrenci yedi ders alacak gibi.
Hı hı.
Biraz daha fazla kredi, fazla ders alıp normal süresinde tamamlayabilir.
Aday öğrencilerimizle görüşüyoruz tabii bu haftalar. sekiz Ağustos'a kadar tercih dönemimiz devam ediyor.
Hı hı.
Her gün saat dokuz on sekiz saatleri arasında e, randevu almadan öğrencilerimiz kampüse gelip akademisyenlerle de görüşebiliyorlar. Bunu da hatırlatalım şimdiden. Yani iki yıllık meslek yüksekokulu'nun herhangi bir programını yazmaya tereddüt ediyorlar. Aklında hep dört yıllık bir fakülte oluyor. Size sormak isterim. Şart mıdır dört yıllık fakülteyi yazmayı beklemesi ya da tekrar sınava girmeyi beklemesi? Yoksa meslek yüksekokulu'na girmeli mi? Ne dersiniz? Ya da meslek yüksekokulu'na girip dikey geçiş sınavıyla illaki tamamlamalı mıdır bir öğrenci? dört yıllığa geçmeli midir?
Şimdi bu ne istediğinizle ilgili bir kere her şeyden önce.
Hı hı.
Ee, Ben bana gelen öğrencilere de, aday öğrencilere de söylüyorum. Şimdi aslında gönlünden halkla ilişkiler okumak geçiyor ya da gönlünden turizm okumak geçiyor. Ee, Ama işte çevre baskısı ya da hani başka daha böyle mantıklı düşünüp e, kendisini işte ne bileyim e, işletme yazmaya zorluyorlar diyelim ki ya da kendini öyle bir zorunlulukta gibi hissediyor.
Evet.
Ee, lütfen öyle yapmasın öğrencilerimiz.
Kesinlikle.
Gerçekten gönlünüzden ne geçiyorsa, neyi seviyorsanız, neyi severek okumak istiyorsanız onu tercih edin. Bunun iki yıllık ya da dört yıllık olmasının e, kağıt üstünde bir önemi yok. Çünkü bunu tamamlayacak olan sizsiniz.
Evet.
Yani dört yıllık bir fakültede okuyup hiçbir katma değer eklemeden mezun olmaktansa iki yıllıkta okursunuz, Erasmus'la gidersiniz, sektör tecrübesi elde edersiniz, sonrasında dikey geçiş sınavına girersiniz, fakülteyi tamamlarsınız.
Evet.
Çok daha dolu bir şekilde mezun olabilirsiniz.
Kesinlikle. Ya da tamamlamaz, dikey geçiş sınavına girmez.
Ya da tamamlamaz, sektörün içine girer.
Doğrudan sektörün içinde e, kesinlikle çok hızlı bir şekilde e, yol alabilir aslında öğrencilerimiz.
Çok başarılı öğrencilerimiz var öyle. Aynen öyle.
E,
Aynen öyle. O yüzden öğrencinin kendi ne istediğiyle ilgili e, orada kendileri istediklerini iyi tahlil etsinler.
etsinler. Bence de.
E, iki yıllık, dört yıllık e, çok da bir önemi yok onlar için aslında.
Bence de. Şöyle müfredatı e, gözden geçirsinler.
Evet, görecekler ki zaten benzer dersler.
Geçen hafta evet, Sayın Rektörümüz de aynı şeyi söyledi geçtiğimiz hafta. Yani müfredat en önemlisi.
Aynen öyle.
Müfredata baksınlar. Meslek Yüksekokulu'ndaki programın müfredatına baksınlar. Fakültedeki müfredata baksınlar. E, kararlarını daha e, sağlıklı şekilde vereceklerdir.
Evet.
E, Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı'nın öğretim üyesisiniz aynı zamanda. E, hazır sizi konuk etmişken size sormak isterim. Program mezunlarınız hangi işlerde çalışıyorlar? Bu soru da çok geliyor bize.
Evet, çok geliyor.
Ne iş yapar Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı mezunları?
Şimdi halkla ilişkiler bölümü her geçen yıl biraz daha popülerleşen bir bölüm oldu ve alt kolları, dalları olan bir bölüm oldu.
Hı hı.
Ee, artık tüm kurum, kuruluşlarda, firmalarda, belediyelerde bir halkla ilişkiler departmanı olduğunu görüyoruz, biliyoruz zaten. Eskiden yoktu, evet, ama artık var, olmak da zorunda. Ee, bir otelde, bir hastanede, belediyede, e, üniversitede mutlaka bir halkla ilişkiler departmanı var. Ne yapıyor buradakiler? Ee, aslında kurumu e, hedef kitlesiyle buluşturuyorlar.
Hı hı.
Ee, bütün bu etkinlikleri, organizasyonları yapanlar halkla ilişkilerciler. Ee, o yüzden de tüm kurum, kuruluşlarda, özel sektörde, kamuda artık bir halkla ilişkiler departmanı var. Alt dallara ayrıldı dedim. Ee, günümüzde çok popüler bir sosyal medya uzmanlığı var biliyorsunuz ki.
Hı, evet.
Ee, bu da aslında halkla ilişkilerin bir alt dalı olarak e, sivrildi. E, sosyal medya dersi de zaten bizim ders programımızda var, müfredatımızda. E, sosyal medya çünkü sosyal medya üzerinden halkla ilişkiler faaliyetlerini yürütmek.
Doğru.
E, bu da zaten temelinde halkla ilişkilerden geçiyor. E, o yüzden aslında iş sahası oldukça geniş bir alan.
İş. Ne kadar güzel. Birçok soruda özetlediniz aslında. Yani e, fark ettirmeden de tavsiyelerde bulundunuz. Ama programımızın yavaş yavaş sonuna gelirken aday öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Tercih günlerinin bitmesine sayılı zaman kala Sizden bu tavsiyelere ihtiyacı olan, duymaya ihtiyacı olan birçok aday öğrencimiz var. Neler söylersiniz?
Ben öncelikle hepsine başarılar diliyorum.
Hı hı.
İnşallah gerçekten gönüllerinden geçen istedikleri yerlere hepsi yerleşsinler. Az önce söylediğim gibi çevre baskısı ya da hani bir zorunluluk hissetmeden e, sevdikleri bölümleri tercih etsinler ve oralara yerleşsinler. E, internetten zaten araştırabilirler, görebilirler, gezip yerinde inceleyebilirler. E, öğrenmek istedikleri tüm soruları. Çünkü bundan sonraki hayatlarına bir başlangıç yapıyorlar aslında üniversite ve bölüm tercih ederken.
Kesinlikle.
Bundan sonra meslek sahibi olacaklar, kariyer sahibi olacaklar mezun olduktan sonra. Hani çok bilindik laf var ya, sevdiğiniz işi yaparsanız hiçbir gün çalışmış olmazsınız.
Evet.
Gerçekten çok doğru. Sevdikleri bölümlere umarım hepsi yerleşirler.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, tercih dönemi canlı yayınımızın bir kez daha sonuna geldik. Sonraki yayında tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.